Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylemin görevi ayraç içinde yanlış belirlenmiştir? Arkadaşlar, ek eylemler dörde ayrılır. İdi, ek eylemin hikayesi, imiş, ek eylemin rivayeti, ise, ek eylemin şartı, dır eki de ek eylemin geniş zamanı olarak adlandırılır. Ek eylemler isim soylu sözcüklere geldiğinde onları yüklem yapar. Fiillere geldiğinde ise fiilleri birleşik çekimli fiil yapar arkadaşlar. Ancak dır dediğimiz ek eylemin geniş zamanı isim soylu sözcükleri yüklem yapma görevinde kullanıldığında her şahısta farklı bir eke bürünür. Bu ek arkadaşlar birinci teklik şahısta ın, ikinci teklik şahısta sın, üçüncü teklik şahısta ve üçüncü çokluk şahısta ise dır şeklinde karşımıza çıkar. Birinci çokluk şahısta ise ız, ikinci çokluk şahısta sınız şeklinde karşımıza çıkar. Bunu şöyle anlayabiliriz. İsim soylu bir sözcük yüklem olmuşsa mutlaka ek eylem almıştır. Sözcüğün aldığı ek hiçbir ek eyleme benzemiyor ise arkadaşlar ek eylemin geniş zamanıdır diyoruz. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen anlatmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce ır ir dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da imiş dediğimiz ek eylemin rivayetini almıştır. Yani burada geniş zamanın rivayetiyle çekimlenmiş bir fiil var, hikayesiyle değil. Bu nedenle buradaki açıklama yani belirleme yanlıştır. Bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize bakalım. B seçeneğinde geçen haklısınız sözcüğü yüklemdir. Haklı sözcüğü de bir isimdir. İsim soylu bir sözcük yüklem olmuşsa mutlaka ek eylem almıştır. Burada aldığı ek hiçbir ek eyleme benzemediği için ek eylemin geniş zamanıdır. Yani dır dediğimiz ektir. Dolayısıyla burada ek eylemin geniş zamanı var. Bunu geçtik. C seçeneğinde geçen büyümek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce acak ecek dediğimiz gelecek zaman kipini, ardından da idi dediğimiz ek eylemin hikayesini almıştır. Yani bu eylem gelecek zamanın hikayesiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla açıklama doğrudur. Bunu da geçtim. D seçeneğinde geçen gitmek sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce ar er dediğimiz geniş zaman kipini, ardından da ise dediğimiz ek eylemin şartını almıştır. Yani bu eylem geniş zamanın şartıyla çekimlenmiştir. Dolayısıyla belirleme doğru. Bunu da geçiyorum. E seçeneğinde geçen paylaşmak sözcüğü bir eylemdir. Bu eylem önce malı meli dediğimiz gereklilik kipini, ardından da imiş dediğimiz ek eylemin rivayetini almıştır. Yani bu eylem gereklilik kipinin rivayetiyle çekimlenmiştir. Burası da doğru. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.